Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Vallahi bizi soracak olursanız biz Sevilinge'nin oraya geldik bugün.
Bugün <laughs> Merve diyor ki Sevilinge'ye baygın baygın baktığın kadar varmış diyor. Tabii ben hastaladım buradan.
Vallahi ben hastaladım burada <laughs> arkadaşlar. Kavam hiç kötü, ben kavam yoruldu, beynim yoruldu. Fulya aramış beni bugün. Ondan sonra bir takipçimiz anneme bir miktar para atmış. Merve, Fatma Deren'in üstünü gör, annemin buraya gel dedi.
Hı hı.
Ben de geldim. Vallahi iki saattir müşteri avullu.
Ne diyorlar daha bir de? Ayhan ne diyor Merve'yle Fulya? Bayramda gelelim de yardım edelim diyorlar.
Evet şimdi.
Vallahi.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz Merve'nin kanalına. Bacı canlar, e, benim takipçimden birisi bana bir miktar para attı.
Ma.
Fatma Deren'i giydirir misin dedi. Ben de tabii ki dedim, ismini vereyim ama dünyada Beyza çok. Ne bilsinler kim olduğunu.
Aynen. Beyza abla sana buradan selam.
Ha, teşekkür ederiz Beyza kızıma. Allah razı olsun, biri bin olsun. Ee, bir miktar para gönderdi.
İnşallah.
Ee, şeyden de gösterdim Merve'ye. Ona göre kızı giydirecek Fatma Deren'i.
Fatma Deren gel yeter.
Fatma Deren hangisini seviyorsa.
Daha ben burada müşterilerden bir baktım arkadaşlar. Bir tane namaz dimisi aldım. Namaz dimliğe.
He, onu göster.
Onu göstereyim mi?
Göster.
Sevilinge şurada var aslında.
Hangisiydi? Şu muydu?
Onu poşetten çıkarmayalım.
Şu muydu?
Hı, Fulya ile bir beğendik ya.
üç, dört, beş,
Bu modelden idi.
Hangisiydi ki?
Şu modelde.
Hmm.
Şöyleydi herhalde.
İşte böyle olur.
Bir şalvar aldı.
Şöyle. Ama iyi Sevilinge bu eskimez de he.
Dur modelini göstereyim.
Hiç hiç hiç. Şey, eskilerin kavçığı.
Eskimez. He he kalçı.
He, eskilerden bunları şey derlerdi. Ha, Merve'nin kanalı ya, belki senin takipçilerin, gerçi birbirimizin takipçileri aynı.
Aynen, aynen.
Şu şalvarın dün kahve tonunu şey ettim.
Bu da iyi.
Dört tane verdim. Hemen dün indirdim, dört tane verdim.
Ama güzel, hoş.
Aynen. Şöyle bazen bana diyorlar, sana oluyorsa bize de olur diyorlar. Bakın boyuna.
Bakın arkadaşlar.
Bakın. yüz yirmiye kadar giydiriyorum. yüz ama yüz kiloya daha iyi oluyor. Biraz yüz yirmiye şey diyor.
Dar mı geliyor?
Çekiyor.
Ha.
Şey olduğu için, göbek olduğu için yukarı çekiyor. O da çirkin duruyor.
Merve telefonun nasıl çekiyor?
Vallahi siz de bundan alın.
İleride bir gün zengin olursam ben de alayım bundan.
Ben ikinci el aldım Sevilinge, sıfır değil bu.
Zaten ben nasıl istiyorum biliyor musun? Benim telefonum Merve birbirine karıştı. Böyle bir telefon olacak, sadece YouTube çekeceğim.
Ben ha ben onu akıl ettim işte.
Ha.
Merve'ninki ayrı işte, bir ayrı bir ayrı.
İşte benim de öyle yok.
Biri iş telefonu, biri normal telefon.
İşte şimdi benim şu elimdeki iş telefonu olsun, böyle bir de YouTube telefonum olsun ama ona fırsat gelmedi, sıra gelmedi.
Ha ha. Nasıl gelecek Sevilinge başında dursun.
Merve sana bulsun iPhone.
Bulayım vallahi ben. Telefoncuya diyeyim.
Şu an değil de bir diğer ayın sonunda neyim?
Tamam, sen bana haber et. Tamam.
He.
Bu da iyi ama ben pembe sevmem arkadaşlar.
O şeylerimiz var ya. Bir buçuk ay çok sıkıntıdayım. Ondan sonra inşallah ferah çıkarsam.
İnşallah Allah'ın izniyle Sevilinge.
He. İnşallah.
Arkadaşlar yurt içi seksen bir ile bütün kargolar mevcut Sevilinge'nin.
Karşı
Merve'yi konuşur.
Beğenin.
ödemeliydi kız. <laughs> Karşı ödemeli de.
Hı? Karşı ödemeli. Yani nasıl kar etsin karşı ödemeli olacak arkadaşlar.
Bugün Zeynep bacımınki gitmiş he.
Öyle.
Hı hı.
Varmış mesajı geldi.
Zaten böyle butikler genelde karşı ödemeli yapıyor.
Çünkü var ya artık eskisi gibi postane olsun kargo olsun ucuz değil yani, pahalı gidiyor.
Sevilinge biz otuz liraya getirtiyorduk kargoyu.
He.
Şimdi seksen beş lira mı yüz lira mı ne?
Bir de bizi düşün.
Bir de sen
En en düşük kargomuz en düşük.
iki yüz otuz.
Karşılık da versem hayır dört yüz yirmi milyon lira.
kiloya göre bir de yapıyorlar ya arkadaşlar. Kiloya göre he Sevilinge.
En son en sonları dört yüz elli dört yüz yirmiye verdim. Altı bak burada altı yüz istediler, Taksara'ya götürdüm, dört yüz elliye zor verdim.
Abo. Abo.
O da bana tabii ki ben zaten bunlardan ellişer milyon kazanıyorum. O da beni bitirir.
Aha.
O yüzden karşılığı ödemeli veriyorum.
Sevilinge sen çok uygun biliyorsun. Mesela ne bileyim.
Herkes giysin diyor.
Herkes giysin diyorsun ama sen de mesela burası senin ekmek teknen.
Bazen şey YouTube açıyorum şöyle diyorum. Bugüne size şeyim kalmadı, bugüne size şeyim kalmadı, enerjim tükendi.
Enerjim kalmadı.
Aynen öyle. Şu tarzlardan bakabilir.
Ben de şunu, ben de şunu sevdim.
Nasıl bir şey bakacağım?
Fulya dedi ya.
Değil mi? Ben çok sevdim onu. Ayhan onu gören geldi bugün aslında. Ona geldiler hep biliyor musun?
He hep geldiler.
Hep buna ama hep büyük bedenliler geldi.
Hiçbirinin bedeni uymadı.
Bakın şöyle.
Çok istiyorlar bak şundan. Ne kadar sevmişler.
Ben bunu beğendim.
Pantolonuyla beraber.
Ama büyüğünü istiyorlar.
Fulya pantolonu şu mu?
Kalıpları büyük baba.
Dedim zaten.
Hı hı.
Fulya şu mu pantolon?
Dedim ya yarın gelirlerse dedim.
He. Merve yaşına bak.
Mint yeşili. Fulya bu olur mu ki Emoş'a? Fatma'ya.
Fatma'ya. Kaç? Beden kaç? Yazar şuradan Merve.
Fulya nerede?
Al annem.
Soralım. E kuzum. E
Fulya nerede?
Yo pantolonu da yazıyordur.
aşkım.
<laughs> Ben de şaşırdım bu.
Fulya nerede demişsin?
E annem.
Fulya on iki yaş yazıyor. Bu Fatma'ya büyük gelir.
O zaman şunlardan. Şunlardan bakacağım.
Benim de bu gözüm görse.
Fatmacığım.
Benim de bu gözüm görse.
Can dostlarım. Şey yetişmedi de eczaneden yedek oturaklar getirdik. Ayhan derhal bırak bir şey alıyor.
Efendim anne. Annem.
Fulya.
Evet tamam. Hı hı.
Ayağı çıkaramam.
on yaşı var mı ki Fulya?
Var var.
Var var.
dokuz yaş şu.
dokuzdan on yaşa kadar var. on iki yaşa kadar.
Bedenine göre. Ha tam o olur.
Fulya bu olur o.
Vallahi ne biçim.
Sevince bu olur ona. Olur mu ki bir üstüne tut hele.
Fatma Deren. Fatma Deren gel bakayım aşağıya. Bence bu tam olur.
İn bakayım Fatma.
Bunlar çekmez.
Olur mu Sevilinge?
Triko bunlar çekmez.
Olur olur.
Oo, gördün mü? Bir de kafanı kaldır.
Yo olur iyiyse Fulya.
Abo. Hı?
Ben kap korurum ben ona.
Azıcık Hüseyin Ayaz'ı gösterdim. <laughs>
Ben kap koyayım onun yüzüne. Ha, okulcularda da avlıyor bak hele. Sevince bu olsun, bu olur Fatma'ya.
Tamam. Başka?
dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, üç yüz kalıyor.
Ne alalım Sevilinge? Bir şey öner.
Ne seksisi al.
Şu ben şu papatyalı şeyi sevdim.
Şunu mu?
He, onun yok mu bedeni?
Dur bakalım. Bu olur.
Olur mu Fatma'ya?
Ama yaz geliyor Merve.
Aman olsun Fulya, bizim ev soğuk.
Olsun daha giyilir. Daha
Fatma.
Yo tişört al diye.
giyilir. Yo tişört daha erken.
Olur Sevince, bu olur.
Öyle şeysi yok. Öyle şeysi yok. Papa şöyle var da böyle şeysi yok.
Bu iyiymiş, bu kaç lira ya?
Yazıyor.
Haydi.
Tamam, yüz elli de onu sayalım.
yüz elli daha kaldı Merve.
He.
<laughs>
Ona ne alayım ha Sevilinge?
İç çamaşırı ne var mı?
Atleti yok.
Atlet, ona göre küçük atlet var mı da?
Yok mu? Var mı ki?
Gelin hele. Topuğumuzla gelin. <laughs> Topuğum bak.
Ama ayıp değil canım, ne var sanki herkes alıyor.
Bunlar hep buraya indirmişler. Bugün çok deşelediler.
Abu hep esas.
Yok mu ki Sevilinge, var mı ki?
At var da herhal üst.
Hani şu çiçekli olanlar?
Dur işte bakacağım. He, onlara bakmaya çöktüm zaten.
Bu Sevilinge'ye ben çok erdim.
Olsun. Ha bak şunlara bir bak da küçüğüne. Var herhalde kız küçükleri.
Bu olur Sevilinge. Kaç? Üç numara. Olur bu. Üç yaş mı demek?
Hı hı, tutkunun bir de. Neyse iki al.
Dört numarası yok mu?
Bakalım.
Yoksa bunu alayım. Varsa almayayım.
Şöyle askılı da mı giyer?
Aa, şey olsun da atlet Sevilinge. Ha, bu ellerini tutsun.
He, askılıyı ben sevmiyorum.
Göğdü.
Askılının şeysi bu üç.
Bu da üçüdü.
Doyuyorum baba.
Bunlardan da çok satmışsın Sevilinge.
Hiç kalmadı hiç. Getirdiğim ürünler hiç kalmadı.
Maşallah. Yine yoğun neyim olursan bayramda gelirik
Baba indir gitsin, durma.
Bayramda herhal bu gidişle sizi gösteriyor size.
Sevilinge. Vallahi.
Ayaz'ı kaynanasına koysun, bu da üç. Armin'i de babası oyalasın. Çünkü ben post cihazından en azından siz anlıyorsunuz ya.
Ben anlamam, Merve anlar onu.
Merve çeker.
Post cihazını anlamam Merve.
Dayı, ne bileyim bakalım da. Ben de hiç öyle bir şey yaşatmadım ya.
Şimdi onlar küçük mü gelir?
Bu olur ya, tam olur. Geniş imiş.
He tutkunum.
Sündür hele Merve, sünüyor mu?
Yok yok kızım, tutku bunlar.
Sünüyor.
Sünüyor.
Normalde değil bak. Tutku bunlar.
Hmm, olur olur bu Sevilinge.
He. Tamam. Tamam. ellişerde ben düşüyorum. Bunlar yüz ya.
Sevilinge zarara gireceksen hiç gitmeyeceğim.
Tutkularınki bağlı.
Olsun, bir şey olmaz, gel.
Abo vay.
Ey.
Ben öğretmenimin yanına gidiyorum.
Sonra gel.
Kız bir öğretmen.
Bana ne çekecek ya? Senin kanalda bunları aldık da benim kanalda diyor.
Sonra da oturalım.
Aldıklarını göster.
Aynen aldıklarını gösterelim.
Sağda oturduğumuzda sohbet edeyim benimkinde de.
Vallahi.
Aa, Ayhan Ayhan bak hele.
Şuram.
Ayhan hiçbir şeye dokunmalarını istemiyor buraya giren çocukların. Burayı benimsemiş, sabitlenmiş bak hele.
Evde bizim dükkanda değil mi kızım?
Anne.
Abo.
Şuraya.
Merve dokuz dakika oldu.
Kaç?
dokuz.
Doldursun acık. <laughs> Diyorsun.
Neyse arkadaşlar, evde görüşelim.
Anne el sallıyor telefona şu. Anne sen ağzı kapat da göstereyim.
Evde görüşelim.
Armin.
Bir de Sevilinge'nin kanalına YouTube çekelim.
Armin bay bay yap hadi anne.
Bay bay.
Bay bay yap.
<laughs> Fatma sen de yap.
Aynı üstünden tır geçmiş gibiyim. Vaziyetimi bir görseniz vallahi girde miyim, gövde miyim bilmiyorum. Size aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra konuşmamızı yapalım. Bu çocuk ön sürdükçe benim var ya nefesim daralıyor. Bunu giyeyim de bir deneyeyim arkadaşlar. Bakalım bir nasıl olacak. Merak ettim. Ben namaz kılıyorum arkadaşlar. Öteki dimim eskidi. Bunu alayım dedim. Bu hem eskimez. Fatma Deren'e de şöyle bir kazak. Teyzeler bakın. Bunu giysin.
Çorap.
Sevil teyzesi de ona bir çorap verdi. Bunu da takipçimize ben teşekkür ederim tekrar. Allah razı olsun inşallah. Yaptığı hayır yerine ulaşır. Avuç içlerinde ne kadar duası varsa inşallah kabul olur. Böyle de bir takım aldık. Fatma Deren'in bayramlığı hazır teyzelere. Göster kuzum.
Don. Donunu.
Hı? Prenses elbisesi. Hı? Sevil abla sana çok çok selam var Emoş.
Aleyküm selam.
Fulya vardı, Sevlingen vardı, Ruzi ablan vardı. Ruzi ablanın da selamı var.
Aleyküm selam.
Sevda ablan vardı, ben vardım.
Gelecek miymiş bize?
Ruzi ablan geleceğimiş.
He, gelsin.
Merve diyor Sevlingen dükkan açtı bir diyor, varamadık yavrum diyor. Ben de gel evdeyim ben dedim. Gelsinler. Bir görsen Emoş nasıl kalabalığıydı. Üstümden tır geçmiş gibi oldum aynı. Çok kalabalığıydı. Akşama da biz iftara davetliyiz arkadaşlar. Ondan sonra oraya gideceğiz. Terasta kıyafetlerimiz var. Onları toplayacağım. Ondan sonra bunu bir deneyeyim durun. Şu çorabımın içine koyayım da deneyivereyim durun. Bekleyin. Üstünden giyivereyim. Paçamı kurtaramadım ki. Aman. İşte işte yine iş. Durun giyivereyim bakalım be nasıl olacak. Yavaş ters düzünü nasıl bileceğiz?
Bilmem ki Allah.
Hı? Şöyle düz herhalde. Dur bakayım bir deneyelim.
Öyle öyle.
Nasıl olacak aynı şey gibi olursam bir de demeyeyim burada adını. Ya Rabbi. Dur bir giyeyim bakayım bir nasıl olacak. Yakışır mı ki bana arkadaşlar? Bakın.
<laughs>
Ölüyor mu şöyle bir?
Güzel oldu.
Ha?
Allah.
Göster. İyi oldu mu?
Şöyle.
Kilo aldım ya, azıcık iyi oldum mu arkadaşlar? Bakın yoruma yazın.
Çok iyi. <laughs>
Köylü kız. <laughs> İyi de köylülüğümüz var. Bakın şöyle. Arkadaşlar.
Böyle güneş suya takmış.
Sigorta mı atmış? Arkadaşlar sigorta da beni öldürdü. Bir Süleyman abiyi arayayım da. İşi yoksa gelsin yazık, o da ahırda mı peçete mi?
Ört kapıyı.
Bilmiyorum ki.
Desem de bir kaplı varmış onun şeysi arkadaşlar. Beyaz eşyalarımız yanarsa hiçbir şeye benzemez. Vallahi acil onu yaptırmam lazım. Onu da yaptırayım. Keşke geçen diyeydin, benim hiç kavam çalışmadı çişmeyi yaparken.
O zaman yoktu herhal.
Vardı Emoş.
Var mıydı?
Vardı bu vakka vardı.
<coughs>
Durun bir arayayım arkadaşlar da.
Şimdi gelsin yapsın.
Az sonra görüşelim. Bakın hele arkadaşlar. Şeyimle çıkıyorum, dimimimle. Terasımıza çıkalım. Emo sepet getir kızım gelirken. Bakın şöyle.
Terasımıza çıktık.
Geldik. Dünkü gibi duruyor.
Geldik.
Bura pek dolu da. Arkadaşlar bura oturması bir güzel olur şimdi. Getir kızım. Getir ablam.
Um,
Sen tut ben toplayayım anneciğim. Getir kızım. Al sen yorulma.
ben şunları toplayayım.
Topla kuzum. Gel bakayım bir donunu çekelim önce.
Topladım bile.
Fatma'nın bir huyu var. Atleti dışına çıkıyor. O huyuna bir kilikiyor. Şuraya geçebilir kızım.
Oraya
Oradan çekebilir. Ben var ya soluğumu zor alıyorum arkadaşlar. Vallahi.
Güneş vuruyor böyle
Yapma.
Kötü mü çıkıyor?
de.
Şuraya geçebilirsin bak şuraya.
Şey.
Şuraya, şuraya.
Şuraya. Güneş mi vuruyor?
Şuraya geç.
Hı hı.
Ay çok mu vuruyor? Şuraya geç o zaman.
Bayağı vuruyor.
Ben şöyle yapayım.
Şöyle.
Sen şuraya geç. <laughs>
Tamam.
Değiştirdik.
Kırk modaya dönüyor.
Aynen. Kırkmadı.
Kırk moda.
Kırkmadı.
Suna da dışarıda oturuyor. Bakayım beş dakika bir yanına uğrayayım arkadaşlar. Ne arıyor Suna Hala?
Giderken uğrarık.
Giderken uğrayalım. Dibimizde Emoş.
Saat altıya geliyor.
Aman gitti yüreğim.
Ah, şöyle diyeyim.
Ne yapayım?
Yine mi indi? Ay dur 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 dur. Sen sen elleme olsun, ben yapayım.
Yüreğim gitti.
Ben de düştü sandım.
Yo yo yo.
Hele ki düşmedi, patates içinden geçirirdi bunu Emoş.
Evet, teneke düşmemiş.
Allah.
Emoş bu tili var ya ben e, ne yapsam ki bunu?
Ne?
Ne yapsam ki diyorum ya Rabbim, aklım fikrim iyice gitti. Bu an Sevilingenin ora beni öldürdü. Vallahi.
Aynen. Vallahi.
Adam yorulmuş.
Neye gittiler ki şu tarlaya?
Ha ne nereye Emoş?
De bak çıkmış yine yine.
Buğday mı ki?
Herhalde.
Ya buğday kızım. Çıkmış bak hele Emoş, gel hele
Toplayalım mı?
Nasıl
göster bir.
De de de.
yeşermiş.
Gel hele.
De de.
Gözükür mü ki?
Ne yapalım nerede?
Bakın arkadaşlar, yeşil yeşil görüyor musunuz?
Ne yapalım nerede?
Ay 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 çok mu salladım?
Hadi. Gördüm. Bizim son halimiz böyle arkadaşlar.
Öksürüyor.
Öksürüyorum ha. Sen ne ördün Emoş?
Öldüm ben de aynı valla.
Bak hele burada da çay taplamız kalmış Emoş. Ben de kırıldı sanıyorum.
Küpeni aldım.
<laughs> Burayı da arkadaşlar iyi bir süpüreyim. Zaten buranın pek bir şeysi yok. Şu halısını da yıkayalım Emoş.
Merve.
Aynen.
Hava iyi olursa yarın yıkayayım.
Olur.
Merve ben şu küçük havayı yıkarım. Sen de büyük havayı yıkar.
Evet. Motorumuz da şurada duruyor.
Bakayım nerede?
Yolların yakışı. De Sunala da geliyor. Sunala ne arıyorsun? Ne öğretiyordun? Dur geliyorum, iniyorum aşağı.
Dur dur geliyor.
Öğreteceğim.
Kağıt okutturacağım diyor. Gel Emoş.
Gel.
İnin haydi Emoş. Şu sepeti al kuzum.
Arkadaşlar.
İlerleyen
Hadi bay
Biz
saatlerde gösterim de.
bay.
son halimizi yapalım inerken aşağı.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, şuraya basmayı unutmayalım.
Burada da fayanslarımız var arkadaşlar.
Hoşçakalın. Evet.
Ta annemin gelinlik fayansı burada durur böyle tozlanmış. Bu da bizim eski süpürgemiz. Biz otuz sene süpürge değiştirdik vallahi.
Evet.
Bakalım hele nasıl.
Merhaba, çıkayım mı?
Burada böyle. Size boşaltayım da aç kızım kapıyı.
Merhaba.
Aç anne.
Hadi oğlum.
Aç annem kapımızı aç.
Merve hemen kopun. Kop kop kop. Ama şunu.
Hemen kapıyı. Bunları boşaltayım.
Ay.
Baktım.
Merhaba baba hele. Küçük küçük de. Ay. Merhaba çıkmaya başlamış.
Ey kızım.
Bak hele. Doğru söylemişsin.
Bakayım hoş göster hele.
Göründü.
Yeşil. Ay.
Şeye geldi mi sen?
Kim?
Malzeme.
Ne malzemesi?
Belediyede.
Geldi koli sana geldi mi?
Yok.
Niye?
Gelmedi.
Ha bu mıhtar getirmedi mi?
Yok.
Allah Allah niye?
İşte.
Allah Allah.
Gelmedi. Gelmedi.
Çek onu da çek. El salla.
O zaten biliyor öyle biliyor.
Hele kayıp golde çıktı arkadaşlar. Osman abiye oyun oynadı orada.
Evet.
Ben de zoba kuvalarını şey ettim.
Evet.
Zoba kuvalarını vuracağım. Öyle işte. Sen nereden geliyorsun koydan mı?
Şuradan orada oturuyor.
Ay canım ne öğreteceğim? O da bana kağıt okutmaya gelmiş de demirci yirmi bir yazıyor. Ben de anlamadım ne olduğunu.
İşte öyle.
Babasını da kalır.
Yarın kaçta gidiyorsun sen?
Yarın gitmiyorum ki.
Okula mı?
Niye?
Yarın gitme var.
Cumartesi günü gidiyorum.
Osman abi yok.
Yarın şeye, yarın perşembe.
He.
E boş yarın gidilmiyor mu? Hı.
Şu rapor işi var ya.
Ne yapayım, götürebilir miyim bunu?
Hayır. Ver annene.
Ne gördün Mehmet abi?
Ne bileyim, gezmeye gidiyor.
İyi haydi bakalım.
Ne yapayım, ben tutabilir miyim?
Dün şu daha kömürü topladın mı?
E yo. Şey, buraya şey getirdiler ya mucur.
O ne? Önce kömür biriktiydi değil mi?
Onu şey alıyor.
He aldım ben onu.
Belediye diyorlar. Bura.
O ne? Dün çok yap, yapmadıydın ya. O ben biriktiydim sonra işte biliyor.
He.
Şuraya biriktiydim ben.
Tamam annem, tamam kızım.
Şimdi mi yakacağız sobayı?
Yo vuruyorum, yarın yakarım.
Akşam gece.
He.
Ben de öyle gece yakıyorum.
Ne öğreteceksin Osman abi işte.
Hı. Yakından şundan kestireceğiz, şundan kalmaz.
He, ne örüyorum?
Bunu kestireceğiz onu. Yara ya, şeyi. Yakında şey açacak. Ne ya? Çiçek açacak.
He. Budanacak.
He. Ne yapacak? Kestir işte onu. Kestir.
Ama
Kestir.
aynen öyle Osman abi.
Bu yine bak hele. Yine şey ekecek. Ağa ekilecek domates, biber, çiçeği.
Ama
Vallahi.
film çok. Şura ne ektiler ki diyorum. Bakmadım da ne ekirler ki. Ne bak hele yeşermiş.
De. Ekin.
Ekin ne buğday. Dedim ay moş buğday bu diye.
Ya.
Merve o zaman büyüyünce toplayalım.
Kim saçı mı onu bekliyor bilmiyorum.
Burayı şey ekti Jardel.
He.
Jardel ekti.
He.
Bizim şu yukarı tarlayı istedi de ben de orayı verdik babamla.
Sonra
He. Ekeyim ben bu sene dedi. Her sene Rıfkı abi ekerdi.
bu niye boşa ötesi?
İbrahim ekerdi. Ne bileyim ona verdik bağlım.
Şey, şu şuraya ekmiş. Sepet ekti sepet.
Saffet mi?
He.
Ne bileyim valla.
Bak şuraya ekti şuraya sepet. Şuraya.
Ha. Buraya kim ekti bilmiyorum ki. Jardel ekti işte.
Yani
Şuraları, şu aşağı bizim şu duvarın dibini çünkü kim aldı buraya?
orası yazdı. Hilmi var ya Antalya'da Ankara.
He.
O işte onu.
Ha.
Ali'nin o golü sattı. O yaptıracak biz burayı size komşu gelecek.
Hmm. Neyse var, mahalle iyice sıklaştı ya.
Ee,
Sıklaştı mahallemiz.
yaptığı şeyi. Koyuncuk diyorlar.
Heye kondoktüler. Kalan ekecekler mi, dikecekler mi?
Ne yapar? Ne yapar? Şurada ne yazıyor?
Maşallah yazıyor. Senin ok okumuşluk yok mu?
Kim yaptırdı onu?
Yok mu bu?
Maşallah.
Kim yaptırdı onu?
Bu ta annem zamanında vardı.
He, biliyorum canım. Bayrak da vardı.
He vardı o bayağıdır var.
Maşallah.
Isı yalıtımı yaptırınca üstüne yaptırdılar da.
He.
Ben de bir çamaşır vardı, onu topladım. Onda Suna bacı geldi. Suna hala.
Ee, yalan bura mı geldi?
Hı hı. Ne tarafa geçti?
Hı.
Araba geliyor. Gel şu tarafa, şu tarafa geç, şu tarafa.
Şey var. Hüseyin onu Paşalı Hüseyin. Mandıra.
Bilemedim ki.
Mandıra var ya.
Gel.
Heye geçen inekler çıkmış. Bir göreydin burayı sen gece üçte. Ben de Uğur abimi aradım.
Ee,
Ama arkaya çekil.
Ondan sonra bunlar mıymış?
ee, akşam ben yatmışım gece.
Ne bileyim vallahi biz de uyuyor, uyumuyor. Öyleliğine günümüz geçiyor.
Ne yapayım? Sen beni beklemişsin.
Bunlar yabancı oldu.
Ben tarlaya gidiyorum. Ay.
Ötür, şey var.
Ne yapma?
Pancarı.
Ne yapma? Ben tarlaya gidiyorum.
Ha, onlar mı? Girme anne.
Şey, ötür var ya ötür.
He?
Alaaddin'in ötür. Bu. Bu işte.
He he, bildim bildim. Ben görmedim ya, bilemedim.
Ee,
Tanımam arkadaşlar ben koyu çok.
ee, şey var.
Dur kızım.
Dur oynama dur ya. Şey var. Kacer biliyor Kacer.
Bilirim canım.
O işte o. Bilmem işte o. Burada kalıyor.
Oğlum o.
Ee.
İyi canım. Neyse arkadaşlar, bu örnek videomuz böyle olsun. Çamaşırlarımızı düllüyorum. Topladığımızı biraz da vardı. Niye soluklandın Fatma? Ama oturarak da hiçbir iş göremiyorum.
Ay ben de.
Kalkayım ayağa. Otur sen oraya otur, bir şey olmaz.
Tamam o zaman dur. Dur oturdum.
Şöyle edeyim arkadaşlar. Allah ne çeksem ne içsem diye düşünüp duruyorum, düşünüp duruyorum. Şaştım kaldım vallahi. Bunu şöyle edeyim. Üstümde bir ağırlık var. Hiç gitmiyor arkadaşlar. Vallahi bak. Hiç gitmiyor.
Ne yapalım, benimki aynı.
Hele bir gün var keserle kemiklerimi kırıyorlarmış gibi hissediyorum. Öyle üzerimde bir yani bir yorgunluk, bir halsizlik var. Hele bu oruç beni iyice yıkıyor biliyorsunuz. Şeker hastalığım var. O yüzden hem o yüzden hem de bilmiyorum, çok değişik karışık duygular içerisindeyim.
Ama ne bu havlu şöyle yapılırdı. Ay. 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 Abla.
Hey.
Biz kamera kulasını hemen doldurduk.
Aman dur Emoş, Fatma'nınkileri niye ayrı koymadın kız? Kafamda çalışmadı.
Evet. Kafam da çalışmadı. Ama benimkini de dinle.
Dur prenses.
Ne yapalım, bitirdik bire.
Azladı ki.
Aynen az.
Emoş ben var Allah canımı alıyor esbab dülledim mi? Nefret ediyorum arkadaşlar. İnsan böyle nefret eder mi? Nefret ediyorum vallahi. Emoş diyor ki abla diyor tamam ben yaparım diyor Emoş da.
Nefret ediyor. Ama ve ama yine tripod aldı.
<laughs>
Hep tripod arıyoruz.
Videomu kapattıydım normalde.
Evet.
Yine de açtım arkadaşlar. Ha şurada beş dakika çekeyim dedim.
Bir tane bir abimiz bir.
Uzun istiyorsunuz videoları.
Evet.
Merve sıkılıyor izlerik diyorsunuz. O yüzden ben de uzun çekmeye bakıyorum.
Ay.
Ama elimden bu kadar geliyor arkadaşlar. Ne öreyim? Bu kadarını çekebiliyorum. Vallahi kusuruma bakmayın.
Ay yattım.
Lütfen. Yat. <laughs>
Rahat mı?
Esra çok rahat.
Şunu Fatma'nın dolabına koyayım teyzeleri.
Gelin dolabıma.
Biraz da şuraya koyayım.
Merhaba, ben de yatağı arasayım mı?
Namaz kıldıydım. Şunu da dinleyeyim de koyayım yerine.
Merhaba, ben de yatağı
Kupur deme ne? Ne diyorsun?
Ben de yatağı arasayım mı?
Ne?
Ben de leda arasayım mı?
Vedalaş.
Hadi.
Ay unuttum ya.
Emoş, bu perdeyi nasıl dülleyecek kızım?
Bilmiyorum.
Bilmem ki.
Onu yıkamadınız mı siz?
Yıkadım annem. Tertemiz vallahi.
Niye kara gözüküyor ya?
Emoş. Kara değil kızım vallahi. Emoş yıkamadın mı?
Yıkadık.
Merhaba, kara gözüküyor.
Annem o bir arada durduğundan böyle gözüküyor.
He he he.
Baksana beyaz. Bu da beyaz baksana.
Merhaba getirin. Aa.
Temiz anneciğim.
Merhaba, ne tartışacağım? Bir.
Nasıl kokuyor?
Gösterin onu da kokuyor.
Arkadaşlar bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Ee, neydi onun adı ya? Ben o mavi kutunun içine şey koydum. Bulaşık deterjanı, aman sıvı deterjan koydum. Alması satması daha kolay oluyor. Alması satması ne ya? Şöyle alıp da koyması daha kolay oluyor. O yüzden bir de Miraç F M diye bir kanal var. Tatlım buradan sana selam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Fake hesaplarından gelme bana. Normal hesaplarından gel. Yani cidden baydın artık sen kimsen. Miraç Efe mi diyor kah adını, kah ne bileyim ne diyor. yirmi beş dakika önce katılmış arkadaşlar, şuraya koyuyorum. Yani inanın iyice baydınız yani. Niye fake hesap açıp da şu mübarek günde cins cins laflar yazıyorsunuz? Ben de bunu anlamıyorum.
Neyse Allah korusun. Bir de bir cins insan var. Hep bizimle uğraşıyor zaten gerçekten.
Ay.
Bunu da şuraya koyayım da yatağın altına korum arkadaşlar.
Ay ay. Ay.
Heh. Şurada paspas var. Bu paspasla yıkayacağım. Tekrar. Bugünlük de videomuz böyle oldu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.